Kuzenimle VS atıyoruz. Hadi bakalım VS atalım. Oyuncularımızı şimdi seçeceğiz. <laughs> Birbirimizi göstererek mi? Göster göster. Heh.
Yok yok yok.
Hadi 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 hadi.
yok, yok, yok. Yok diyorum ben.
Aa, iyi, tamam göstermeyesin. Arkadaşlar.
Sorry, noob.
Ben de alırım.
Bakalım Koltuğa.
Evet sen de.
Wow.
Arkadaşlar şimdi VS'mizi açıyoruz. <laughs> Ana sıçmışız <laughs> arkadaşlar. Vallahi. Arkadaşlar.
Oğlum sen
Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar ölürüm diye.
Oha! Aa, koltuğun dört vurması var. Kolt diyorum, yok yok.
Ha.
Evet. Şimdi ben böyle.
Hile var burada arkadaşlar. Ben onun yerinden kaçıyorum.
Sen neden
<laughs> Arkadaşlar.
Dur ya ben sana.
Atma. Hadi atma.
Atamadım.
<laughs>
Şöyle.
Atamadı öldü.
Atlarken ateş eden çocuk
<laughs> Yerden ateş etseydi. Kaçıyorum.
Neden kaçıyorsun peki?
Canım az olduğu için olabilir mi?
Ben çiğ köfte aldım.
Ya. Ya.
Time for trouble. Prime time, baby.
Evet, birinci turu ben kazandım. 3 maç yapacaktık. Birinci kuru.
Şimdi işim bitti.
Kuru alsana, çok kötü karakter. Kıra kıra. Hadi kıra. Hadi ben şu karakteri alayım. Aldım.
TikTok yine seni yeneceğim.
Ya yenemedin ki. <laughs> Şimdi yine seni yeneceğim diye. Şimdi yeneceğim desen daha mantıklı olur.
Bu sefer yeneceğim.
8 bit almış çakal.
He sana ne çaka.
Şaka.
Hadi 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 hadi.
Ben daha güçlüyüm, ben daha güçlüyüm. Bana ne, bana ne, ben daha güçlüyüm.
Öldürdük. Öl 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 öl. Arkadaşlar <laughs> 8'inde bizim içimiz bitti arkadaşlar. Öldeyim size. Öl öl. <laughs> Öl öl dedim. Öl. Gelme. Gelme abi. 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 Öldü.
Abi kaçıyorum. Abi görüşürüz. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar 8 bitti.
Hadi şimdi
Bizim içimiz bitti. Sıçtık arkadaşlar. Evet, öldürdük arkadaşlar.
Hadi şimdi sıfır.
Ama yine ondan fazla değiliz. Öldürdük.
Ne oğlum sen nesin lan? <laughs> Vay.
Böyle devam edelim abi. 8 bit abi.
No way!
Öldürdü. 12 oldu. Yıldız oyuncusu.
Gidiyorum. Vatana yolculuğuma.
I'm too good.
Ya gıcık ya.
Kaçtı.
<laughs>
Yine Selçuk kazandı.
Oğlum yine sen yine ben kazandım.
Hayır, hayır, izin veremem.
İzin verdin. <laughs> İzin verdin ama.
Ya, of ya, o kazandı. Ama arkadaşlar
İzin verdin ama.
1, 2.
1-1.
1-1.
Hayır sen ikisin ben birdim sana. Ya hayır hayır. 1-1. Şimdi 3'te bitecek.
Yine 8 biz aldık.
Ondan sonra 4'te bitecek.
Senin gitmek yok ki.
Uras. Yine 8 biz alma.
Hazırım, sıkıldım.
İyi hazır. Tamam. Yine 8 bit aldım. Crow aldım.
Sen yine kazandın şaka.
Benim çok iyi karakterim yok ki. Ben bir de vururum. Crow çok iyiymiş ya. <laughs> Diğer taktiği.
Ama abi hile var ya. Bunun çok güzel karakterleri var. Benim yok.
Bu gibi seni karakterim.
Eymen.
Şaka şaka, benimki de çok kötü. <laughs>
Arkadaşlar ben yandım.
Eymen çok iyi oynuyorsun.
<laughs> Uras iyi oynamakta değil. Öldürdüm. Ha ne oldu? Ha ne oldu?
Allah seni sarı şaplak.
Ha, ha. Daha iyi oynuyormuşum ben ondan. Allah sana akıllı fikir versin Uras. Sen çok bir satışçısın Uras. <laughs> Senin ağzına yapardım da. Ben bittim arkadaşlar. Boşuna uğraşıyorum. Bak senin şeyinden atacağım.
Başlayayım. Oğlum sen kimsin lan benim?
<laughs>
Ben de kalkayım, ben de uçabilirim.
Ama ultiyle. Uçtu valla.
Uçtum ama.
Ya Rabbim.
Soğuk biraz soğuk. Öğrenir. Soğuk.
Ne saçma bir şey söyle. Doğu doğu sonra öğrenir. Ya ama böyle bir şey olamaz ki. Ya bir kere de öldürsün lan adamı. Bir kere öldürsem suç. Ya Crow aldı ya. Crow neye karaktermiş? Kuleye fulledi diye fulleyemeseydi ağzını burnunu kırardım.
Savaşçımı alıyorum. Hazırım.
Yine mi Crow aldı?
Hayır hayır, gerçekten başka <laughs>
Yemin et. İyi ben de.
800 bir sefer 800. Dur bir saniye. Ben bir şey açıyoruz.
Ne oldu ne be? Ha, söyle ya. Kanka ya. Keselim enge enge.
Bak senin için çok hızlı koşmayı açtım. Artık çok hızlı koşabiliriz.
Tamam iyi. Ben de alsam.
Bir saniye Selçuk.
Aldım ben de. Ay.
Bir şey alacağım. Aa yok. Hadi o zaman ya, sıkıldım seni beklemekten.
Dur.
Sen gitmiş Shelly'e.
Tamam. Hadi oynadık. Crow yeni almış dediğim gibi.
Ben bunu da maxladım.
Ya.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Senin işin bitti şu an. Uzaktan vurmuyorsun ya.
Bak size bir taktik söyleyeyim mi? Bul varken hayatta ama hayatta multinizi kullanmayın. Yoksa üstünüze <laughs> direkt saldırır yani. Tabii ben kullanıyorum da.
<laughs> Ya yok olmuyor. Böyle bir şey olmaz ya abi, bana ne?
Oğlum işte biter. Benim son bir turum kaldı.
Yok bu turla değil.
Yo. Sadece 3 tur var kanka.
Ama artık
3 tur var. Ben 2'yim sen 1'sin. Ya sen mal mısın oğlum? Ne benimkinden zıplıyorsun? O bana özel yapılmış.
ya kura bana çıkmadı abi.
Ben çünkü prosuyum.
Ya Rabbim purası diyor. Ya kaçma lan buraya. Lan adamsın. Kaçma.
<laughs>
Kaçma. Adamsın. Kaçma ya.
Kaçmıyorum.
Şerefsiz kaçıyor. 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 Gel lan dibimde halledek. Tamam. Gel dibimde halledek. Erkek adam uzaktan.
<laughs>
Erkek adam uzaktan koşmaz.
Sen sen ama uzaktasın.
Erkek adam değilsin lan ben. Lan Eymen.
<laughs> Efendim.
Bak seni döverim.
La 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 la.
Ya tam yapacağına geri çıkıyor. Ya. Abi ben bu turu saymıyorum. Bana ne?
Hayır Selçuk. Selçuk.
Saymıyorum.
Selçuk oynamam.
Saymıyorum bu turu.
Selçuk oynamam.
Ben saymıyorum. Bana ne?
Kardeşim.
Saymıyorum kardeşim ben bu turu. Saymıyorum. Saymıyorum ben bu turu. Ya saymıyorum.
Evet.
Ya bir kez de öldüremedim. Onu elime geçti. Ben kazandım. <laughs> İki. İki.
Ben
Arkadaşlar çok sinirlendi. Ben kazandım.
yani işim bitti oğlum. Selçuk ben yeneceğim. Senin var.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar tam olduğunu geçirdim ben.
<laughs> Ben vallahi bilerek bıraktım. Allah Kur'an kerim çarpsın bilerek bıraktım. Hadi hazırım ben.
Arkadaşlar nasıl yoruldum? Son anda. Arkadaşlar şu an kuzenim çok sinirlendi.
Ya hadi. İşim bitti.
O da işim bitti diyor. Bu benim bok gibiymiş.
Ben bilerek bırakmıştım. Vallahi ben.
Aldım karakterimi. Hazırım. Yine kuramamış. Gerizekalı. Bir koruma bırakmadın ya.
Sana ne?
Bak. Oğlum yapma.
Neden?
Şerefsiz. Bak ya. Şerefsiz. Koruma zehirinden öldüm. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Efendim?
<laughs> Ölüyorum lan.
Lan kurtuluyorum.
Ya bu son turumuz arkadaşlar. Hadi bakalım kim kazanıyor. Son anda nasıl öldürmüştüm ama. Son anda çok iyi öldürdüm arkadaşlar.
Ben vallahi billahi bilerek yaptım oğlum.
<laughs> Yazalım arkadaşlar.
Yemin ederim Allah Kur'an ki.
Ah öldürüm lan. Öldürürüm lan. Ölmeyeyim arkadaşlar. <laughs> Ölmeyeyim.
Ama şimdi ben geleceğim. Emin
<laughs> Arkadaşlar. Para diyor kendisine. Aslında değil. <laughs> Na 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 na. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar geldim ve kaçtım. Bak seni şimdi alacağım. Ah geldin. Ah Ferhat. Ya sola mı? Planı nereye uçacağımı? Oh demiyor değil mi? Öl denir. Ya arkadaşlar ya.
Tek vuruşta öldürdüm sanki bu.
Saymıyorum ben motoru oğlum. Saymıyorum.
Kardeşim az öncekinde hile yapan sendin.
Ne hilesi kardeş? Hadi. Ya oğlum bunu saymam ya ben. <laughs> Ya beni çakallık yapıyor diyor. Ya ama ya hayır ya.
Selçuk az önce sen çok kötü bir hile yapmıştın.
Hile değildi ama.
Bu sefer izin vermem o hileye.
Evet arkadaşlar. Kuzenim Eymen kazanıyor. Ve bunu abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Söyleyeyim, açarsınız. Bu videoda da çok mutlu edersiniz bir de.
Benim çok
Daha çok videolar gelir. Bu videoda da artık <laughs> kankam Eymen kazandı. Ama son anda çok iyi öldürdüm. Bay bay.